Tavşancan ile Faresu Arkadaş Canlısı Salyangoz. Güzel bir gündü. Tavşancan bahçeyle uğraşıyordu. Faresu çok eğleniyordu. Davulu güm güm diye çalıyordu. La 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 diye şarkısı söylüyordu. Hop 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 diye zıplıyordu. Tavşancan, "Lütfen biraz daha sessiz olur musun Faresu?" dedi. Tam o sırada tavşancan bir salyangoz buldu. Salyangoz çok cana yakındı. Faresu "Oley!" diye bağırdı. Tavşancan, "Şşş, Faresu" dedi. Tavşancan salyangoz biraz marul verdi. Salyangoz'a biraz marul verdi. Salyangoz mutlu görünüyordu. Faresu yeniden ortaya çıktı. "Düt düt düt" diye bağırdı. Salyangoz kabuğunun içinde kayboldu. Tavşancan, "Faresu," dedi. "Salyangoz'umu korkuttun. Senin oyunların, oyunların çok gürültülü. Git buradan." Faresu üzüldü. Salyangoz'u korkutmak istememişti. Zavallı Faresu. Tavşancan toprağı tırmıkla düzeltti. Birkaç tohum ekti. Tohumları sulama kovasıyla suladı. Tavşancan bir kuşun salyangoza baktığını fark etmedi. Kuş yaklaştı, biraz daha yaklaştı, daha da yaklaştı. Aman tanrım! Bir ses "Rar!" diye haykırdı. Tavşancan sıçradı. Ses, "Git buradan, seni koca açgözlü kuş!" diye yeniden bağırdı. Kuş gökyüzüne doğru havalandı. Salyangoz da yere düştü. Faresu çalıların arkasından çıktı. Tavşancan, "Faresu," dedi. "Demek sendin. Yüksek sesin salyangozu kurtardı." Tavşancan, "Özür dilerim Faresu," dedi. Bazen gürültüsü, bazen gürültüsü olmak gerçekten iyidir. Yeniden arkadaşlar olabilir miyiz?" Faresu, "Evet, tabii ki olabiliriz," dedi. Sonra da gürültülü bir oyun oynadılar. Faresu, "Yuppi!" diye bağırdı. Tavşancan, "Ay!" diye bağırdı. Ardından bahçeye sessiz ve güzel zaman geçirdiler. Yaşasın!